Hay ben sizin. Hiç sırası değil Ferhat, açılın oğlum hadi.
Cumali abinin emri var. Alamayız.
Başlatma emrine Ferhat. Açılın hadi. Oğlum hiç zamanı değil, hiç, hiç.
Geçen gelmişsin Aykut'un orada arıza çıkarmışsın.
<laughs> Herifler bize uğraştığım şeye bak ya. Tamam. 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 Tamam eyvallah. Git Cumali abimi getir bana hadi. Ferhat! Git Cumali abimi getir bana. İkiye bölerim oğlum seni. Aferin lan size. Aferin size. Madem öyle.
Ben ne yaşıyorum ya? Abim, ya burada niye oturuyoruz? Niye içeride oturmuyoruz? Hava soğuk biliyor musun? Affedersin buz tuttu.
Hiç Cumali Koçovalı'yı çekemem şimdi Medet. Gir sen içeri.
Eve gidelim.
Hangi eve?
Doğru yengem.
Ha, yenge.
Pansiyona gidelim.
Ya Medet kalk, nereye gideceksen kapa çeneni ya.
Tamam tamam. Of. Oh.
Cumali abi! Cumali abi! Cumali abi!
Ne oluyor lan?
Abi. Yamaç Bey abi. Seni görmek istiyor.
Çukura mı aldınız lan onu siz?
Almadık abi. Giremedi çukura.
Neye gelmiş olabilir senin bu kardeşin?
Arığı öldürdün. Ondan olabilir mi?
O arığım ben.
Sen kal orada.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Bu yaptığının neye mal olacağının farkında mısın? Sen ne yedin? Senin ab... Karşında kimin olduğunu unutma.
Yakacaklar her yere. Çukura yürüyecek, size yürüyecek.
Yürüyenin sonunun ne olduğunu gördük biz. Belli ki sahibinde görmüş ki seni buraya gönderdi. Ama biz böyle her elini kolunu sallayanı mahallemize soksak burası itten kopuktan geçilmez.
Sen bana mı dedin it diye?
Ben lafı ortaya korum. Beğenen alır, beğenmeyen almaz.
Beğenmedim. Senin bir halt bildiğin yok. Bana olan hırsından her yere saldırıyorsun.
Ben mi lan saldırıyorum ha? Ben mi saldırıyorum? Benim 4 tane ölüm, 12 tane yaralım var. Ben Çukur'u korurum. Ben ailemi korurum. Gerekirse düşmanıma bıçağı sokarım. Gerekirse kafama sıkarım. Ama korurum.
Adamın oğlunu öldürdün abi. Siz neyin gelmekte olduğunun farkında değilsiniz. Tamam. Peşinizden gelecek. Her birinizin. Size rağmen sizi korumaya çalışıyorum ben ya.
Koruma. Koruma. Şimdi çık. Çık. Bir daha benim gözüm seni görmesin.
Tamam tamam. Hadi dağılın siz de. Dağılın dedim lan! Dağıl! En son ben yıkacağım burayı başınıza ha! Gel babamın oğlu. Şöyle az ötede konuşalım biraz seninle.
Alışmak zor. Çok zor biliyorum. Ama kabullenmek mecburiyetindeyiz.
Nasıl olmuş Cengiz?
Nasıl olacak sanki? Kusura bakma Olga ama buna şaşırmamı da bekleme benden. Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Kaç kere uyardım, dinlemedi. Al işte sonuç bu.
Sen nasıl böyle konuşabilirsin? O senin kardeşindi.
Üvey kardeşiydi.
Süreyya.
Yalan mı?
O Geday.
Tamam tamam. Bir şey demedim. Geri saralım. Hepimiz bu büyük bir sürprizmiş gibi davranalım. Hiç beklemediğimiz bir şeymiş gibi yapalım. Ben de şaşıracağım şimdi.
Sen insan değilsin. Tamam. Kimin yaptığı belli mi?
Araştırıyoruz.
Bul onu Cengiz, bul onu.
Konuyu uzatmanın...
Sen sus! Sana soran olmadı. Sen oğlunu kaybet. O zaman konuyu uzatma. Geç köşene ağla. Ama ben oğlumun intikamını istiyorum. İstiyorum Cengiz.
Çok ileri gitti, çok çok. Bu sefer çok ileri gitti. Bir de bana söyledi ha.
Siz konuştunuz mu ki bununla?
Ya sen bana söyledin ya git konuş diye ama sadece dinle dedin. Çatıdaydık.
Ay demez olaydım.
Ama söyledi Salih. Çağatay'ı vurmadın, akıllı davrandın, bizim aklımıza gelmezdi oğlum dedi. Bu adamlar bizi ezer dedi. Ha bak şimdi yaptığına bak.
Ya Yamaç yanlış anlama ama o konuda da o haklı. Lan herifler çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın dinlemeden herkese saldırdılar ya. Allah'ın rahmetsizi.
Lan bir de Cumali Selim'e anlatmış bu. Arık ölmeden önce Cumali'ye zaten delikanlı olsan beni başkasına öldürtmeye çalışmazsın mı demiş. Öyle bir şey demiş.
O ne demek ya?
Ne bileyim ben anlamadım ki ya.
Başka bir şey var. Salih, başka biri var, başka birileri var. Karma karışık mesele bu. Ama bak ben bu işin eğer aslını çözersem...
Ya bırak Yamaç, ölen ölmüş, kalan kalmış, bu saatten sonra neyi çözeceğiz ya?
Salih, bak orada söyledim, şimdi de söylüyorum. Siz neyin gelmekte olduğunun farkında değilsiniz. Çığ geliyor, çığ. Daha öncekileri vardı ya, unut onları, unut, unut, hepsini unut. Benim bir şekilde bu işi engellemem lazım.